Sevgili arkadaşlar merhabalar. Yine birlikteyiz. Şimdi ilk yardımın çözümlü deneme sorularının 3. kısmındayız. Ne demiştik? Bunlar artarak devam edecek. İlk yardımla ilgili sorunun, sıkıntınız kalmayacak. Dersi takip ettikten sonra çözümlü soruları yaptığınız takdirde kesinlikle sınavda zorluk çekmeden rahatlıkla ilk yardımla ilgili her şeyi çözmüş olacaksınız. Aynı zamanda ilk yardım biliyorsunuz hayatın her alanında, her döneminde bize gerekli olan bilgileri kapsayan bir alan. O yüzden önemsiz deyip geçmemek lazım. Sınav amaçlı sadece düşünmemek gerekiyor. Hemen başlıyorum. Anekdotumuz var önce biliyorsunuz. Halk hükümetinden korktuğu zaman tiranlık olur. Hükümet halktan korktuğu zaman da ne olur arkadaşlar? Özgürlük olur. Yani halkın hükümetten korkmaması gerekiyor. Çünkü niye? Bilet elimizde. İstediğimiz zaman mühür elimizde değiştirebiliriz değil mi herhangi bir hükümeti? Beğenmediğimizi değiştiriyoruz, diğerini getiriyoruz. Takım tutar gibi parti tutamayız arkadaşlar. Halka, devlete, millete kim daha iyi hizmet ediyorsa, onların çıkarını kim daha iyi gözetiyorsa en iyi parti o partidir. En iyi hükümet o hükümettir diyeceğiz. Hemen geçiyorum sorulara arkadaşlar. Şekildeki sedyeye koyma ve taşıma tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Önce şekle bir bakalım. Kaşık tekniği, altın beşik, sürükleme tekniği, rentek manevrası. Burada da açıklaması verilmiş arkadaşlar. Başını ve omzunu tutan birinci ilk yardımcının komutu ile tüm ilk yardımcılar aynı anda yaralıyı kaldırarak diz üzerine oturtulur. Sonra uyumlu bir şekilde ayağa kalkılır. Yine bu komutla olur. Daha sonra aynı şekilde de sedyeye oturtulur arkadaşlar. Bu tekniğe kaşık tekniği diyoruz. Zor bir tekniktir arkadaşlar. En kolayı neydi? Kucakta taşımaydı ve hızlı olandı bu. Ama zor olan, uzun olan ise arkadaşlar 3 ilk yardımcı gerektiği için tabii ki kaşık tekniğidir. Ama sedyeye koymakta da yine en iyi teknik diyebiliriz. Hareket ile artan ağrı, şekil bozukluğu, hareket kaybı, ödem ve kanama nedeniyle morarma. Şimdi bakalım yukarıdakiler hangi tür yaralanmanın belirtileri arasındadır? Elbette hareket ile artan ağrı varsa, hareket kaybı da varsa arkadaşlar, bunun yanında tabii ki diğer şeyler de önemli. Şekil bozukluğu ve morarma bu kırığa işaret ediyor demektir arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? C şıkkına göre kırık diyeceğiz arkadaşlar. İlk yardımcı tespit yaparken mevcut durumdaki malzemeleri kullanır.
Yani olay yerinde bulunan malzemelerle ilk yardımcı hareket eder. Bu amaçla üçgen sargı, rulo sargı, battaniye, eşarp, havlu, yastık gibi yumuşak ne bulduysa onu kullanır. Ayrıca mukavva, karton, ağaç dalı, tahta gibi sert malzemeler de kullanabilir arkadaşlar. İşte soru bu. Bu sert malzemelere genel olarak ne isim veriliyor arkadaşlar? Hatırlayın derslerden atel ismi veriliyordu arkadaşlar. Atel diyorduk. Yani ağaç dalı, tahta, mukavva, karton gibi malzemelerin kullanıldığı ortamlarda genel olarak buna atel diyoruz. A şıkkı. Eklemlerin fazla zorlanması, eklem bağlarının gerilmesi, yırtılması veya kopması durumuna nokta nokta denir. Bu durum genellikle spor aktiviteleri, düşme, çarpma gibi kazalar sonucunda gelişir. Şimdi bu noktalı yere hangisi gelmelidir arkadaşlar? Çıkma, burkulma, kırılma, uzuv kopması. Düşünelim arkadaşlar. Genellikle spor aktiviteleri, düşme, çarpma gibi durumlarda ayağımız ne olur? Burkulur arkadaşlar. Buna burkulma diyebiliriz. O yüzden B şıkkıdır diyoruz. Birinci derece yanıkta aşağıdakilerden hangisi yoktur? Birinci derece yanığı düşünün arkadaşlar, en basit yanıktı. Yani mutfakta biber kızartırken yağın sıçraması sonucu elimizin bir tarafının hafif yanması. Bu birinci derece yanıktır arkadaşlar. Kızarıklıktan ibarettir. Bu kadar. Kısa zamanda da iyileşir arkadaşlar. Deride içi su dolu kabarcık, ağrı, deride kızarıklık, yanık bölgede şişlik. Bakın bunlar gelişir. Bunlar gelişir birinci derecede. Ama içi su dolu kabarcıklar ikinci derece yanıklarda geçerli arkadaşlar. O yüzden ne diyeceğiz burada? Yoktur'u sorduğu için A şıkkıdır diyeceğiz. Delici karın yaralanmalarında ilk yardımda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Delici karın yaralanmaları. Isı kaybını önlemek için hastanın üzeri örtülür. Tamam. Ağızdan hiçbir şey verilmez. O da tamam. Yaşam bulguları sık sık değerlendirilir. O da tamam. Dışarı çıkan organlar içeri sokularak üzeri örtülür. Biz cerrah değiliz değil mi arkadaşlar? O yüzden organları öyle dışarıya çıkaramıyor, içeriye sokmaya çalışmıyoruz. Tek yapmamız gereken nemli ve temiz bir bezle yaranın üzerini örtmektir arkadaşlar. En azından mikroba karşı biraz daha dirençli hale getirmiş oluruz. D şıkkı burada yanlış olandır.
Saplanmış cisim yaralanmalarında aşağıdaki aşılardan hangisinin yapılmasına özellikle dikkat edilir? Arkadaşlar demir, metal benzeri şeyler saplandığı zaman insan vücuduna tetanoz etkisi oluşabilir. Tetanozdan dolayı vücut kısa zamanda ölümle sonuçlanan bir sonuca götürebilir bizi. O bakımdan delici cisim yaralanmalarında mutlaka tetanoz aşısına karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Ama hayvan ısırıkları gibi durumlarda da elbette kuduz aşısına dikkat etmemiz gerek. Burada doğru cevap B şıkkıdır diyoruz ve geçiyoruz. Kafatası ve omurga yaralanmalarında sonuçları açısından dikkat edilmesi gereken en önemli nokta aşağıdakilerden hangisidir? Kafatası ve omurga yaralanmalarını söylüyor. Yaralının üzerinin örtülmesi, bilinç kontrolü, koma kontrolü, baş, boyun, gövde ekseninin korunması. Özellikle dikkat etmemiz gerekir. Soru bu arkadaşlar. İşte bu da nedir? Baş, boyun ve gövde eksenini korumaktır. Çünkü kafatası ve omurga yaralanmaları kişinin felç olmasına, ömür boyu yatağa, sandalyeye mahkum olmasına sebep olabilir. Yanlış bir hareket yapılmamak adına baş, boyun ve gövde eksenini koruyarak vücudu sabitlememiz gerekiyor. D şıkkı doğrudur. Şekildeki yarı oturuş pozisyonu aşağıdaki hangi tür yaralanmalarda kullanılmalıdır? Arkadaşlar yarı oturuş pozisyonu vereceğimiz bir yaralı ya kalp krizi geçiriyorsa ya da delici göğüs yaralanmasına sahipse o tür durumlarda mutlaka yarı oturuş pozisyonu vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Buna da bakalım şimdi. Kalp krizi ve delici göğüs yaralanmalarında doğru cevabımız burada A şıkkıdır arkadaşlar. Bilinç bozukluklarında ilk yardımda aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor soru. Kazazedenin sıkan giysileri gevşetilir. Ayakları 30 santim yukarı kaldırılır. Üşümeye karşı üzeri örtülür. Ayakları kalp seviyesinden aşağı indirilir. Bu yanlış olan değil mi arkadaşlar? Ayaklar tam tersine buradaki gibi en az 30 santim yukarı kaldırılmalıdır diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Yani o yanlıştır. İlk yardımda kaza sonucu yaralıda gelişen şok ne anlama gelir? Şok ne anlama geliyormuş? Ani gelişen bir dolaşım yetmezliğidir. Ani bir haber duyunca görülen şaşkınlıktır. Ani basınç artması sonucu denizde oluşan dalgalardır. Deprem sonrası oluşan artçı sarsıntılardır. Bunlardan mantığa en yakın hangisi arkadaşlar? Yani hem zaten şokun ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Ani gelişen, Akut bir dolaşım yetmezliğidir diyebiliriz arkadaşlar. A şıkkı burada doğru olanı bize vermiş. 12. soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi şokun belirtileri arasındadır? Hızlı zayıf nabız, kan basıncında düşme, kan basıncında artma, hızlı ve yüzeysel solunum. Soruyu tekrar okuyayım, yanlış söyledim galiba. Hangisi şokun belirtileri arasında değildir diyor. Değildir'e baktığımız zaman kan basıncında artmayı cevaplayacağız arkadaşlar. Bakın şok gelişiyorsa bir insanda nabız düzensizdir. Bir yükselir bir alçalır. Kan basıncı düşer arkadaşlar. Nabız almakta zorlanırız. Kan basıncında artma olur, tersi bir durumdur. Olamaz. Hızlı ve yüzeysel solunum hakimdir. O yüzden burada değildir C'dir arkadaşlar. Kan basıncında artma değil, tersine düşme olur. C şıkkı doğrudur. Evet, hemen üçüncü kısmı da bitirmiş olduk. Daha sonra dördüncü kısmı da vereceğiz. Beşi de vereceğiz. Altıyı da vereceğiz. Rahat olun arkadaşlar. İlk yardımla ilgili sıkıntınız kalmayacak. Ama tabii ki ders videolarını izlemeden de soruları çözmek çok fazla anlam ifade etmiyor. Çünkü soru çeşitliliği o kadar fazla ki ve yanlış yapma ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar aynı soruları sormamaya gayret ediliyor Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. İlk yardımı mutlaka derslerinde takip edin. Abone olun. Beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı, bunun yanında daha fazla kitlelere ulaşabilmemiz için mutlaka ve mutlaka yorum yapın. Aboneliğinizi de ihmal etmeyin arkadaşlar. Dördüncü videoda görüşmek üzere. Bol kazasız günler diliyorum. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.